4. Sınıf Trafik Güvenliği Ders Kitabı Sayfa 17 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Trafik Güvenliği Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa 17 Hazırlık çalışmaları. Trafik işaret levhalarının farklı şekil ve renklerde olmasının amacı ne olabilir? Araştırınız. Cevap: çünkü her birinin farklı görevi ve işlevi olduğu için. Mesela yeşil lamba geç, kırmızı lamba ise dur anlamına gelmektedir. Aşağıda verilen şekillerin altına, trafik güvenliğine ilişkin hangi mesajı verdiğini yazınız. Cevap: 4. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Trafik Güvenliği Ders Kitabı sayfa 17 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.